Salam dostlar, ben bugün size 5 ala oyun göstereceğim. Virüsü de değil. Gelin videomuza başlayak. Dostlar, birinci oyunumuz Free Fire. Free Fire yaxşı oyundur. Free Fire diye yazılır. 571 MB'dir. Virüsü değil. Ben yüklemişim, de oynamışım. Siz de yükleyip oynayabilirsiniz. İkinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuz PUBG Mobile. PUBG Mobile da yaxşı oyundur. Bu da virusu değil. Gördüğünüz gibi altta şekilleri var. Videosu da var. Üçüncü oyunumuza geçelim. Üçüncü oyunumuz Dream Lea Guer -so Çaşıran Şaşırın bu da yaş oyunu. Oynamışım. 360 MB. Siz de yükleyebilirsiniz. Yükleyin ve oynayın. Dördüncü oyunumuza geçirdik. Dördüncü oyunumuz HIDE ONLINE HIDE HIDE ONLINE diye yazılır. Mən də yüklənmişəm. Yaxşı oyunda Virüsü de değil. Da i̇şte gördüğünüz kimi 44 MB. Şəkillər də altta var. Gördüğünüz kimi. 5. oyunuza keçirik. 5. oyunumuz Beşinci oyunumuzu, dostlar beşinci oyunumuzda PUBG Mobile Lite, PUBG Mobile yazıyorsunuz, PUBG Mobile'la çok hoşlayır. PUBG Mobile Lite, ben de yüklemişim, siz de oynayabilirsiniz. Kanalıma abone olmağı ve like atmağı unutmayın, Sağ olun.